İkinci sorusu da diyor ki, namazda kaza borcu olan insan teheccüd namazı kılamaz demişler. Yine doğru mudur diye size soruyor efendim. Allah razı olsun diyor. Hem doğrudur hem de yanlıştır. Şimdi doğruyla yanlış dinimizde bir olmaz. Şafi'ye göre doğrudur, Hanefi'ye göre yanlıştır. Şafi'de nafile namaz kılamazsın borcun varsa. Borcun varsa nafile namaz kılamazsın. Teheccüd namazı da nafile namazına geçtiği için borcun varsa Şafi mezhebinde namaz kılamazsın. Ama Hanefi mezhebinde kılarsın. Şimdi Şafi diyor ki benim borcum varken ben borç veremem. İmam-ı Azam Efendimiz de diyor ki benim borcum var ama kişi gelmiş benden gücüm içerisinde bir meblağ istiyor. Vermesem olur mu? Vereceğim. Benim şimdi 10 senelik bir borcum varsa, 20 senelik borcum varsa, 5 senelik borcum varsa hiçbir nafile kılmayayım yani. Evet, farzı da kılarım, nafileyi de kılarım. Buna göre hangisi daha doğru? İmam-ı Azam'ınki daha doğru. Niye? Onunki daha doğru. Sünnet namazları borcu olan insanların, namaz borcu olanların, insanların borçlarının yerine geçer. Sabah 2 rekat sünnete 2 rekat farz, 2 rekat sünnet borcu olanın borcunun yerine geçer. Öğleyin namazı 4 rekat farz, 4 rekat sünnet, 4 rekat sünnet, 4 rekat borcu olan farz yerine geçer. İkindi namazının da 4 rekat sünnet, 4 rekat farz, o 4 rekatlar borç olanların yerine geçer. Akşam 3 rekat, o da akşamın borcu olan yerine geçer. Yatsıda yine 4 rekat yatsının borcu olan yerine geçer. Bu durumda sünnetler kılındığı müddetçe borçların yerine geçtiği için İmam-ı Azam Efendimiz diyor ki biz devamlı zaten borç veriyoruz. Burada da bir iki rekat ya 4 rekat borç vermemizde, <laughs> hani borç versek bir insana ya da 2 rekat 4 rekat namaz kılmamız efendim bizim borcumuz var diye illa bu sevaptan mahrum mu kalalım diyor mesela.
İmam-ı Azam'ınki daha doğru. Ama mezhepler kendi anlayışları içerisinde dördü de hak olduğu için hangi mezhebe dahilse o insan o mezhebin şartlarını yerine getirsin. Mesela bunu söyleyen hocaysa Şafi mezhebine dahil olan bir insan. Şimdi Hanefi imamın bulunduğu bir yerde Şafi imamlık yapamaz. Hanefi imam yapacak çünkü mezheplerin en başta geleni İmam-ı Azam Efendimizin yani Hanefi mezhebidir. Ondan sonra Şafi, ondan sonra Hanbeli, Maliki. Dört mezhepte haktır. Fakat insanlar hangi mezhebe dahilseler o mezhebin kanunlarını yerine getirmeleri lazım. Kişi İmam-ı Azam Efendimiz'e de tabi olarak nafile namazı kılar. Ben İmam-ı Şafii'ye de tabi olarak namazımı kılarım. Nasıl namaz kılarım? Mesela elim kanadı. Kanadı. Hanefiyim, abdestim bozuldu. Abdestli olduğumu zannediyorum, namaza durdum. Namazın sonunda hatırladım. İmam-ı Şafii niyetine derim. Elime kan akıyor. Namaz vakti geçiyor. Ne yaparım? O kan aksa bile İmam-ı Şafii'de abdest bozulmadığı için İmam-ı Şafii niyetine derim, namazımı kılarım. Dört mezhebin ayrılığı size felahtır dediği Resulullah Efendimiz'in hadis-i şerifinde bunlar bize felahtır. Yani şer'i hüküm içerisinde. Yani birisi abdestsiz namaz kıldı. Yani eli kanadı, abdest bozuldu ya, abdestsiz namaz kıldı. Bu durumda borçlu namaz abdestsiz kılınmaz. İmam-ı Şafii ona şefaatte bulunacak ahiret aleminde. Ya Rabbil Alemin, bizim mezheptekilerini böyle kabul etmiştin. Bunu da bizden kabul et. Ne güzel. Kabulleniyor. Efendim, kadına el tuttu İmam-ı Şafii. Şafii Hazretleri'nin mensubu olan o mezhepteki insanlar abdest bozuldu. Ama Hanefi'de bozulmadı. Adam da Şafii mezhebinde unuttu, namaz kıldı. Hanefi Hazretleri de ona şefaatte bulunacak. Adam namazda kafasını çevirdi birden böyle daldı, baktı bir yere, gene hatırladı, önüne baktı. Maliki Hazretleri, Hanbeli Hazretleri şefaatte bulunacak. Onlar sağa sola bakıyorlar böyle namazda. Hani dört mezhebin dördü de birbirine şefaatte bulunacak şekilde Efendim, imam büyükleri, yani din büyükleri bu mezhepleri kurmuşlar. Dört mezhebin dışında mezhep yoktur. Bir beşinci mezhep yoktur. Bunlar dinden uzaklaşma yönünü tutmuş olan insanlardır. Evet.